Bugün hazırladığımız videoyla insanlığa olan inancınız artacak. Dünyanın dört bir yanında kameralara yansımış iyilik anlarına geçmeden önce ise küçük bir hatırlatmamız var. Videomuzu beğenmeyi ve hala kanalımıza abone olmadıysanız abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Videomuza yüreğinizi ısıtacak bir görüntüyle başlıyoruz. Bağımsız aktivist Bilal Erkuş'un Nijeryalı yetim Cemile'ye verdiği hediye sonrası küçük kız çocuğunun yaşadığı mutluluk ve heyecan kameraya yansımış. Gözlerini kapatmasını istediği Cemile'ye gözlerini açtıktan sonra hediyesini veren Erkuş, Cemile'nin mutluluğuna ortak olarak o anları doyasıya yaşamış. Sosyal medya kullanıcıları tarafından binlerce paylaşım alan video ise büyük beğeni toplamış. Yurt dışında itfaiyeciler yanan bir evin zemininde cansız bir şekilde yatmakta olan baygın bir kedi yavrusu görmüşler ve hemen kediyi alıp dışarıya çıkarmışlar. Birkaç dakika sonra ise itfaiyeci bilinci yerinde olmayan hastayı hayata döndürmek için soğuk su kullanmış ve yüzüne oksijen maskesi koymuş. Saniyeler sonra ise bir mucize yaşanmış. Sırada birbirlerini çok seven bir çiftin duygu dolu anları var. Kanser tedavisi görecek kişinin saçlarını kesen adam daha sonra kendi saçlarını da kazıyor. O sıradaysa eşi duygu dolu anlar yaşıyor. Peki siz sevdiğiniz kişi mutlu olsun diye saçlarınızı kazır mıydınız? Rus polis memuru devriye arabasını karşıdan karşıya geçen yayaları yolda hızla ilerleyen arabadan korumak için kullanmış. Polis memurunun doğru zamanda verdiği bu doğru kararsa insanların hayatını kurtarmış. Gelin rotamızı Amsterdam'a çevirelim. Bir köpek nehirde mahsur kalmış ve dışarı çıkmaya çalışıyor. Fakat bir türlü taşların üzerinden çıkamamış. Neyse ki yoldan geçen bir çift tarafından zavallı köpek fark edilmiş. Kadınsa bir saniye bile düşünmeden nehre atlamış. Ancak kadın da bir süre sonra zorlanmaya başlamış ve o zaman da başka bir adam nehre atlamış. Uzunca bir mücadelenin ardındansa köpek nihayet kurtarılmış. İnsanlığa olan inancınızı artıracak bir diğer görüntüde sıra. Kırmızı ışıkta duran araçlardan birinden inen kadın sürücü bagajdan çıkardığı şemsiyeyi karşıdan karşıya titreyerek geçen adama vermiş. Ne kadar güzel bir hareket, öyle değil mi?
Bir grup genç fok balığı sürüsünün içinde iki fok balığı yavrusunun yardıma ihtiyaçları olduğunu fark etmiş. Hemen bir balıkçı ağıyla fok yavrularını yakalamışlar ve onlara acı veren plastiklerden kurtarmışlar. Bu görüntü ise bize bir kere daha denizlerdeki kirliliğin ne kadar yüksek bir seviyede olduğunu net bir şekilde gösteriyor. Hızla arabaların geçtiği geniş bir yoldan karşıya geçmeye çalışan yaşlı adam bir süre sonra korkudan hareketsiz kalmış. Neyse ki düşünceli bir sürücü aracından inip sırtına aldığı yaşlı adamı karşıya geçirmiş. Uzun bir askerlikten dönen babanın çocuklarına büyük bir hediyesi var. İşte kocaman hediye kutusunun içinden çıkan güzel hediye. Bangalore'un Spider-Man'i olarak ünlenen bu gencin hayatta tek bir amacı var. O da yardıma muhtaç hayvanları kurtarmak. Özellikle de yüksek binalardaki ya da ağaçlarda sıkışmış hayvanları. Örümcek adam gibi düz duvara tırmanan genç adam, kedi, köpek, maymun ve kuş gibi hayvanların hayatlarını işte böyle kurtarıyor. İzin gününde ailesiyle birlikte nehir kenarında yürüyen polis memuru, nehrin içinde bağırarak yardım isteyen bir kadını fark etmiş ve bir saniye bile düşünmeden kendisini nehre atmış. Neyse ki çevredeki insanların da yardımıyla kurtarma operasyonu başarıyla sonuçlanmış. Aracının içindeyken anne ördek ve yavrularını gören kadın, ördek ailesinin kanalizasyona düşmüş diğer yavruları için orada olduklarını anlamış. Daha sonraysa vakit kaybetmeden bir maşa yardımıyla yavru ördekleri oradan alıp ait oldukları sulara atmışlar. Yavru ördeklerin annelerine doğru nasıl hızla gittiklerine bakın. Bu insanlar akıntıya kapılmış zavallı köpeği kurtarmak için ellerinden geleni yapmışlar. Hatta kendilerini bile tehlikeye atmışlar. Sonundaysa zor da olsa köpek kurtarılmış. Köpeğin kurtarılmasıysa oradaki herkesi çok mutlu etmiş. Sıradaki görüntüde bir adam otoyoldaki drenaj borusunu tıkayan ot ve çöpleri temizliyor. Boru tıkandığı içinse yolu su basmış. Ama görüntüdeki görevli tek başına yolu düzene sokmayı başarmış. Bu da aynı yolun olaydan birkaç dakika sonra çekilmiş görüntüsü. Tıkanmış drenaj borusunu temizleyen sadece belediye görevlileri olmuyor. Bu küçük çocuk da tıkanmış kanalizasyondaki çöpleri temizleyip su basan yolu kurtarmış.
Şimdi izleyeceğiniz görüntüde 6 yaşındaki küçük çocuk evsiz yaşlı adama harçlığından artırdığı parayı veriyor. San Diego'dan bir adam organize ettiği bir iyilik projesi kapsamında evsiz insanlarla beraber kahvaltıya gitmiş. Evsizlerle birlikte kahvaltı yapan adamın zengin olduğunu ya da büyük bir ikramiyeyi kazandığını düşünebilirsiniz. Ama hayır, hiçbiri. Bu adam kendi halinde orta halli birisi. Yani insanlara yardım etmek ve onları mutlu etmek için illa çok paranızın olması gerekmiyor. Maraton koşularında sık sık centilmenlik anları yaşanıyor. İşte o anlardan bir tanesi. Bitiş çizgisine yakın mesafede yere düşen atleti başka bir atlet kucağına alarak birlikte bitiş çizgisine ulaşmışlar. Rusya'da bir balıkçı balıktan başka bir şey yakalamış. Balıkçı ağına yakalanmış ve sıkışmış bir kuğuyu. Kuğunun yardım bekleyen halini fark eden balıkçı vakit kaybetmeden suya girmiş ve dikkatli bir şekilde kuğuyu sıkıştığı yerden kurtarmış. Tüm bu kurtarma sürecini ise başka bir kuğu uzaktan izlemiş. Muhtemelen bu kuğu ağa sıkışan kuğunun partneridir. Buz tutmuş nehre giren ve buzun kırılmasıyla mahsur kalan köpeğin kurtarılma anlarıyla videomuza devam ediyoruz. Köpeğin yardıma muhtaç halini fark eden kişiler hemen yetkililere haber vermişler ve kısa süre içerisinde köpek kurtarılmıştır. Yine karşıdan karşıya geçmeye çalışan yaşlı bir insanda sıra. Bu sefer yaşlı kadına trafik polisi yardım etmiş. Peki siz daha önce karşıdan karşıya geçmeye çalışan yaşlı birine yardım ettiniz mi? Şimdi ise bir gökdelendeyiz. Gökdelenin camlarını temizleyen iki temizlik görevlisine ofis çalışanlarının sıcak bir sürprizi var. Ofis çalışanları temizlik görevlilerine iki tane sıcak kahve ikram etmişler. Cam temizlik görevlileri süper kahramanları andırmıyorlar mı? Onlar da kendilerini süper kahramanlara benzetiyor olacaklar ki bir çocuk hastanesinin camlarını temizlerken süper kahraman kostümleri giymişler ve çocuklara unutamayacakları bir gün yaşatmışlar. Görüntüdeki gençlerse bir su depolama havuzunda hapsolmuş iki tilkiyi kurtarıyorlar. Peki siz gençlerin yerinde olsaydınız tilkileri kurtarır mıydınız?
Videomuza insanlığa olan inancınızı bir kere daha artıracak bir olayla bitiriyoruz. Amerika New Jersey'de yaşayan Lamar Harris, kendisine yardımcı olan annesini, büyük annesini, babasını ve erkek kardeşini kaybetmiş. Bir sabah uyandığında tek başına kalan adam tüm bu yalnızlık yetmezmiş gibi evinin 50 bin dolar vergi borcu olduğunu ve bu borcu ödemezse evini kaybetme riskiyle karşı karşıya kaldığını öğrenmiş. Neyse ki Harris'in yardımsever komşuları GoFundMe sayfasına bir kampanya başlatmışlar ve Harris'in evini kurtarmaya yetecek kadar para toplamışlar. Son andaysa bir komşu ek vergiler için 3000 dolar daha bağışlamış. Ne kadar iyi yürekli insanlar var, öyle değil mi? Videomuzun sonuna geldik. Peki videomuzu izlerken insanlığa olan inancınız arttı mı? Daha önce hiç videomuzdaki olaylara benzer iyilik anlarıyla karşılaşmış mıydınız? Karşılaştıysanız yorumlar kısmından bize yazabilirsiniz.